Herkesin ayağına sağlık. İyi bir akşam oldu. Yeni transferimizle güzel bir vakit geçirdik burada. Sözleri Samet'e vermek istiyorum.
Yani şimdi yine her zaman olduğu gibi sahanın da en iyisi bendim. Bu zaten tartışmaya kapalı bir konudur. Maç hakkındaki tek yorumum bu. Ben sahanın en iyisiydim. En çok koşanıydım. Sahanın yıldızıydım. Bence yani çok şey olmaya da gerek yok. Rakipbul'un da en iyi oyuncusu benim ama artık haftanın golü seçiliyor, oyuncusu seçiliyor. Yani bunlara gerek yok. Her haftanın seçileni benim yani. Bunu da buradan sevgili yöneticimiz Nadir abi de duyurmuş olayım. Yeni transferimiz Osman abiyle Selçukluların takımı değerini bilememiş. Biz <laughs> takımımızı aldık. Bir senedir top oynamıyor. Vallahi delilenmiş gibi zaten adam yani askerde yeni gelmiş gibi top oynadı. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Osman abimizi yedirmeyiz. Şeker Tekke'nin yeni 8 numarası Osman abidir. Herkese iyi akşamlar. Herkesin ayağına sağlık. Güzel bir oyundu. İyi akşamlar.